Ya bu dersler de çok zormuş ya. Böyle dersin yani şey. Ders çok zor. O dersi yapacaksın yoksa ağzını burnunu kırarım senin. Aha. Eh. Bak o dersleri yapacaksın ha. Tamam anne ya, sinirlenme, hemen dersimi yapacağım. Yap dedim lan. Hele o yanlış çıksın. Hele bir yanlış çıksın seni gebertirim. Anne ne kadar şey yapıyorsun? Bu nasıl kısıtlama? Dur yapıyorum. Dedi dedi dedi. Dedi dedi. Anne sen biraz arkanı dönsene. Neden oğlum, ne atları karıştıracaksın yine? Hiç. Neyse arkanı dön anne, arkanı dön bak. Dersimi çözüyorum he, hakkıyla çözerim, alın teri yani. Tamam oğlum dönüyorum. Yine bu çocuk ne atlar edecek acaba ya? Neyse. Şimdi şunu ah, kapı bırak şunu şuraya. Şunu şöyle koyalım. Ne yapıyorsun lan sen orada? Yo anne hiçbir şey yapmıyorum. Yeter ya. Şuraya şöyle tutunayım. Şöyle tutunayım. Ah. Düşecek la. Ah. Yerine geç. Şöyle bir alayım cam. Bir şey mi oldu orada yavrum? Yok bir şey anne. Ya böyle şeyin ya. Çık lan. Arkaya düştü ya. Oo! Oğlum kuduruk köpek gibi niye öyle zıplıyorsun? Yok anne bir şey yok, test çözüyorum. Ya bu cevap anahtarı dolabın arkasına düştü. Çıksana. Oğlum ne hatlar ediyorsun sen orada? Dur. Lan sen ne batırdın evi lan? Anne yalvarayım yapma, sıkıştım burada. Şimdi seni sıkışmana. Evet. Hayır test kitap test. Bunu sana çözdüreceğim. Çekil masa şuradan. Ya illa bu kitabı yapacak mıyım ya? Neyse hadi gel yapalım. Tamam oğlum. Hadi çözeceğim ben bunu. Şunu çözeyim ben. Fısa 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 fısa. Annem bayıldı ya. Anne. Anne.
Gözü açık değil.
Anne. Anne bayıldı. Anne. Anne. Anne, annem bayıldı. Neyse ben de bu cevap anahtarını alayım. Ne cevap anahtarı? Neredesin? Bu böyle olmayacak. Benim bir şey bulmam lazım. Dur ben bir şey ne yapsam ki? Ya bu ne? Ah! Cevap anahtarı. Cevap anahtarını buldum. Neyse şöyle alalım seni.
Şöyle alalım. Şimdi gidip intikamımı alacağım. Ver bakalım bunu da. Al. Heh, tamam. Şimdi bunu şöyle bakalım bir neymiş? A, 2, C, 3, B. Tamam, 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 bitti. Bitti. 5 sayfa bitti. Al şunu da git. Gitsin. Şimdi annemi uyandırmanın bir yolunu bulmam lazım. Şöyle bir yavaş çekim modu. Senden intikam alacağım. Allah, bittik mi şimdi? Ben kaçayım en azından. Şimdi senin işini bitirdim lan. Anne ne olur yapma anne. Yapacağım lan. Sen beni ne atla bayıltırsın. Al bakalım. O da atıyor, yapma. Hiç. Acıtmadı ki. Anne dövdün beni, yeter. Hala kalkamadım doğru düzgün. Anne dersimi bitirdim. Nasıl bitirdin la? Ne ver bakalım. Kitap nerede ki? Arayayım. Bakalım. Şöyle. Şöyle bakalım. Ya işte lam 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 lam. La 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 la. Tamam doğru. La nasıl oluyor bu? Neyse. Şöyle bir. Anne niye atıyorsun kitabı? Dur bir etrafı araştırayım. Bu altındaki ayağımın altındaki şey ne bakayım. Bu ne la? Bakalım neymiş bu? Anlamıyorum. Bakalım. Bu cevap anahtarıymış. Gerçekten sandığım gibi mi? Yok acaba. Bu cevap anahtarı. O zaman sen beni bayılttın. Değil mi? Evet anne, bayılttım. O zaman ben şimdi sen beni bayılttığına göre mantıken sen kopya çektin. Anne yemin ederim çekmedim lan, bir de yemin ediyorsun lan. Oo, oh. Lan bir türlü atamadım şunu elimden. İyi. Hop. Hop. Şu. Oh. Şu. Şimdi senin işini bitirdim. Oh. Oh. Al bakalım. Aa! Şimdi combo. Oh. Aa! Şimdi ben seni ne yapacağım biliyor musun? Ne yapacaksın? Ben seni işe sokacağım. Kasiyere götüreceğim, orada çalışacaksın. Senin eğitim almaya hakkın yok. Anne benimle böyle konuşamazsın. Sus dedim lan. Gideceksek gideceğiz dedim mi? Al. Aa, tamam anne gidelim. Bir daha oradan çıkamayacaksın. Oradan çalışıp bize para getireceksin lan. Ha, tamam anne tamam. Artık sen eğitim almayacaksın zaten, kopya çekiyorsun. Bu nasıl eğitim ya? Allah Allah. Anne ama açık uçlu söyle. Ses kes.
Şimdi gel buraya. Götüreceğim seni. Şimdi gel buraya. Anne bu nasıl bir şey? Geleceksin dedim gel. Aa, anne çok acıyor. Geleceksin lan. Gel buraya. Hadi yürü. Ne kadar da ağır çocuk ya. Dana. Öküz. Ya anne yapma. Anca yiyor uyuyor. Derse gelince de kopya çekiyor. Gel buraya. Merhaba.
Merhaba hanımefendi, marketimizden ne almak istersiniz?
Ya ben marketten bir şey almak istiyorum. Ben benim çocuğumu getirdim.
Niye getirdiniz hanımefendi, bir şey mi alacak?
Ya kes. İlla bir şey mi alacağız?
Lütfen bana saygılı davranın hanımefendi, yoksa sizi polise ararım.
Neyse boş ver. Benim oğlan markette çalışacak.
Ama hanımefendi, onun yaşı küçük. Çocukken bırakın oyun oynasın. Yani çok kötü bir çocuk, çok, çok kötü bir hanımefendisiniz ya.
Lan kes hanımefendine yani şey başlayacağım he.
Aa, karnına vurdunuz, bana temasta bulundunuz. Darp raporu alacağım.
Ya darp raporuyla bunu mu alırlar lan? Ben okulda okulda kafamı patlatmışlardı. Ben yine de darp raporu almamıştım. Lan kafam patladıysa nasıl böylesin? Sen onu boş ver. Anne gerçekten mi? Yalan söylüyorum lan tabii ki de. Neyse. Hadi benim çocuğum burada başlasın.
Tamam efendim. Maaşınız ne olsun acaba?
500 TL yeterli.
Oo, çok güzel. Hemen işe alalım efendim. Siz evinize rahatça gidin. Ben onu çalıştıracağım.
Tamamdır efendim. Görüşürüz. Hadi oğlum gidiyorum ben. He he.
Hadi geldik başkaşa. Hadi gel bakalım çalışmaya.
Lan sen nesin böyle?
Benim adım Şiirci Mehmet. Yani Fuck Miss.
Fuck Miss ne ya?
Sadece takmadım Fuck Miss. Tamam neyse gel çocuğum.
Geldim.
Şimdi biz nereden kırıyoruz onu bilmiyorum ama illegal yollardan gireceğiz.
Nasılmış o?
Ama kırdık işte.
Bu nasıl oluyor ya?
Şimdi oğlum.
Ama biz buraya nasıl geldik?
Sen onu boş ver, illegal yollar işte ya kardeş. Yani sen ana karnına yumruk atmasaydı benim şu an midem bulanmıyordu biliyor musun?
Ya adam konuşma da söyle. Lan sen nasıl çocuksun senin ya... Ne diyorsun lan?
Daha neyse. Hadi gel de çalışmaya başla, ben burada biraz uyuyacağım. Hadi bakalım. Hadi böyle kapat. Ah, kırayım şuraya. Kırayım şuraya şöyle. Tamam hadi sana iyi yolculuklar kardeş.
Adam uyudu ya. Beni de burada bıraktı. Neyse ben paramı alırım. Sonra annemden intikam alırım. Hadi çalışmaya başlayayım ben. Aa bir tane müşteri geldi bile.
Evladım ben senden bir şey istiyorum.
Ne istiyorsun amca?
Tamam evladım. Ben bir tane meyve isterim.
Nasıl bir meyve olsun? Burada böyle meyvelerimiz mevcut.
Ben bal kabağı isteyeyim. Ya bir tane galiba bal kabağı var ya. Ama ben isterim. Ya git.
Aa, bu ne ya? Neyse bağlandım buraya. Lan çık git. Zaten bir tane bal kabağı var. O da biz yiyeceğiz. Hadi yürü. Lan oğlum alacağım işte ya. Parasını veririm. Parası umurumda bile değil. Zaten bir tane kalmış. Marketteki stoğu senin için harcamam. Ama ben müşteriyim. Her zaman müşteri haklıdır. Ya başlayacağım işte yine he. Ya bu nasıl bir market ya? Bu market böyle dedim. Bu marketin sahibi nerede? Hadi ya git. Sana hiçbir şey satamam ben. Hadi haydi. Ya bu marketten nefret ediyorum. Neyse takla ekleyeceğim. Yok be. Bir daha da bu markete gelmem. Bu ne ya? Allah Allah.
Merhaba kardeş.
Ya amca sen git önce konuşmasını öğren sonra gel bir şey al.
Ama kardeş ben bir şey alacağım.
Neyse müşteri bu. Ne alacaksın?
Ben bir tane yara bandı alacağım.
Aa, tamam o zaman. Aa, düşür Tamam hemen şöyle ürünlerimiz mevcut.
Maskara dur be.
Şöyle vereyim size. Nereye takacaksınız? Boynuma. Tamam boynunuza takıyorum.
Evet parası kaçtı kardeş?
Dur parasını hemen sorsam mı acaba? Eğer sorarsam az para alırım. Ama sormazsam ben kendi fiyat belirlersem ooo çok para kazanırım. Ha, reklammış bu. Neyse ben çok para kazanırım o zaman. O zaman zam yapacağım, zam zam.
Zam mı dediniz?
Ya öyle bizde zam diye bir şey yok. Biz helal para. Alnımın teriyle çalışıyorum burada kaç yıldır.
Ne kaç yılı ya? Sen diye çocuk yoktu.
Ya amca bak laf etme he.
Tamam oğlum para neydi söyle de gideyim bir an önce ya.
Ya tamam tamam duy. Ya acaba ne koysam ya? Ha tamam. 90 lira.
Lan çüş 90 liraya kaç tane çikolata alır biliyor musun?
Lan çikolata sağlıktan önemli mi lan? O 90 lirayı ver ya da ben o boynundan onu çıkartır boynunu yarıya bölerim.
Tamam ya veriyoruz. Al.
Ha, tuttum. Hadi ben şu kasaya atayım. Hadi iyi günler, bir daha bekleriz lan. Bir daha niye bekliyorsun? Boynun yine kırılsın, yine para alacağım. Ya sen nasıl bir şeysin ya? Ben gidiyorum ya, yeter ya. Adam intihar etti.
Acaba bizim Melon ne yapıyor?
Lan! Lan böyle market olmaz olsun.
Lan grev gibi bir şey çıkmış galiba ya. Açayım şurayı. Melon ne oluyor?
Galiba haberler pek iyi değil.
Nasıl yani, ne olmuş ki? Bakayım. Lan nasıl oluyor bu? Lan marketimi batırdın çocuk.
Lan adam yere yığıldı zindik lan.
Bu nasıl market? Grev yapıyoruz. Evet grev. Yok be. Bak benim koma şunu taktı, çok acıyor.
Ya ben bir tane ruj aldım, ruj. Ne çıktı biliyor musunuz? Ne çıktı? Sinek kanı çıktı. Ay ben de elma aldım. Ne çıktı biliyor musun? Ne çıktı? Boyanmış böbrek. Oh! Bu nasıl bir market böyle? Nasıl oluyor bu? He, bize açıklama ver. He, sen ne konuşuyorsun ya? Allah, şimdi bittik biz ya. Bittik galiba.
Bize paramızı geri veriyor musun? Yoksa bu bıçağı karnına sokup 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 çıkarayım mı?
Lan sen kiminle ne biçim konuştuğunu biliyor musun? He? He, biliyor musun?
Bilmiyorum.
Lan ne zaman ne konuşuyorsun benimle lan herif?
Lan sen ne diyorsun lan?
Oh!
Böyle olursa yola gel bakayım. Oo Mahmut çok iyi sapladı. Bir daha sapla çıkar yani. Böyle mi? Senin iç organlarını bozacağım lan. Böyle olursun işte. Şöyle sokayım, sok çıkar, sok çıkar. Çıkar çıkar çıkar, sok çıkar, sok çıkar. Oo. Sok çıkar, sok çıkar, sok çıkar. Oo. Sok, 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 bıçağı sok. İşte. İşte çık bakalım. Çık lan. Çocuk bayıldı.
Lan çık git.
Allah Allah. Ama çocuk öldü la. Lan Mahmut. Çocuğa 90 bıçak darbesi verdin ya. Ne bıçağım kan oldu ya.
Şimdi bitti esası. Şimdi aşık moto.
Bina yıkılıyor.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Oğlum ölüyor la. Anne ben yaşıyorum aslında. Çelik zırh giydim. O zaman buraları patlatalım. Dan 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 dan. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.